Merhabalar arkadaşlar, elli beş adımda gelişim psikolojisine devam ediyoruz. on dört tahminimizi bitirmiştik. on beşinci tahminde devam ediyorum. Evet, on dördüncü tahminde psikomotor gelişimden bahsetmiştik. Psikomotor gelişim neydi arkadaşlar? Vücudu kontrol etme becerisiydi. İnce kasların gelişimi vesaire, yakınsak görme vesaire olarak el göz koordinasyonu olarak ifade etmiştik. Ee, yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Ee, özellikle sorularda yer bulabiliyor ki sorular, yani K P S S'de gelme ihtimali çok yüksek. E, psikomotor gelişim açısından kız ve erkekler arasındaki farklılıklar. Kızların arkadaşlar ince kas gelişimi erkeklere göre daha erken şekilde ka-, karşımıza çıkıyor. Yani, e, son çocukluk döneminin ilk dönemlerinde, yani kastettiğimiz nedir? altı yedi yaşlarında ya da sekiz yaş döneminde kızlar ince kasları, ince kas gerektiren davranışları yapmada daha kabiliyetli olduğunu görüyoruz. Erkekler bu konuda biraz daha geri planda kalmaktadırlar. O yüzden sorulara şu şekilde bir yorum görebilirsiniz. altı yedi yaşlarında erkekler kaba kaba, e, kasları gerektiren hareketlerde daha başarılıyken kızlar ince kasları gerektiren hareketlere daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu farklılık son çocukluk döneminin sonlarına doğru kapanacaktır. Sadece burada şunu bilmeniz gerekiyor. İlk etapta kızların ince kasları erkeklere göre daha önce geliştiğini söyleyebiliriz. Diğer tahminimiz ise arkadaşlar doğumda kız ve erkeklerdeki farklılıklar. Evet, fiziksel gelişim bünyesi içerisinde aldığımız bir farklılıktır. Bilmeniz gereken farklılıklardan bir tanesi püf noktadır bu noktası. Şimdi kızlarla erkekler arkadaşlar dünyaya geldiği zaman şu şekilde farklılıklar var. Nedir mesela? Kızların duyuları erkeklerden daha gelişmiştir arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Ve bunun yanında kemiklerin yoğunluğu daha fazla. Ama bu size şu sonucu getirmesin. Kemik uzunluğu ve ağırlığı erkeklerde daha fazladır. Zaten slaytta tamamıyla görüyorsunuz. Bu farklılık bizim için son derece önemli. Kızların duyu-, duyuları daha fazla gelişmiştir ve kemikleri daha yoğundur. Ama erkeklerin kemik boyları ve ağırlıklarının daha fazla olduğunu söylemiş olalım. Yani doğduklarında böyle bir farklılık söz konusu. Evet, dikkat etseniz ikinci kız erkek farklılığıydı bu. İlk etapta ince kasların gelişiminde bir farklılık oluştuğunu görüyoruz. Doğum sırasında doğumdaki ilk durumların da farklı olduğunu ifade etmiş olduk. Gelelim ergenlik dönemindeki farklılıklara kız ve erkekler arasında. Öncelikle ortalama olarak kızların ergenliğe girme yaşları on iki ile on sekiz arasında olduğunu söylüyoruz. Fakat, e, pardon, erkeklerin genelde on iki ile on sekiz arasıdır. Kızlar ergenliğe genellikle erkeklerden iki yıl daha erken girmektedir. Ama bu her durumda geçerli değil. Sorular da bu şekilde karşımıza çıkabiliyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Yani her durumda kızlar ergenliğe erken girer diye bir ifade yanlıştır. Ama genellikle böyle bir yargı var mı? Evet. O yüzden de kızlar ortalama olarak on yaş civarlarında ergenliğe girmeye başlayacaklardır. Bu birinci farklılıktır. İkinci farklılığa gelecek olursak, toplum, toplum bize yüklediği roller gereği arkadaşlar, e, kız ve erkeklerde ergenliğe erken ve geç girmede farklılıklar açığa çıkıyor. E, Ergenliğe erken giren kızların daha çekingen bir yapıya sahip olduğu görülürken erkeklerin daha lider ve daha sosyal oldukları görülüyor. Yani ergenliğe erken girmek erkekleri olumlu etkiliyor fakat kızları olumsuz etkileyen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Geç ergenlik durumunda ise yani e, kızlar ergenliğe geç girerse kızların daha sosyal olmalarına, daha fazla toplum içinde kendini göstermelerine sağlıyor ama erkeklerde çekingenlik oluşturuyor. Yani geç ergenlik kızlarda olumlu, erkeklerde olumsuz bir sonuç karşımıza çıkartıyor. Burada bilmeniz gereken ana faktör ergenlik dönemindeki bu farklılık, yani erken ya da geç ergenliğin bu yansımaları toplumun bizlere yüklediği rollerle alakalıdır. Yani toplumun yargılarıyla alakalı olan bir durum olduğunu söylemiş olalım. Evet, kız ve erkeklerdeki değişimlerin belirginlik boyutu. Ee, bu sorularda çok fazla yer bulabilen bir yorum tarzıdır ve aynı şekilde K P S S'de de çeldiriciler içerisinde yer alabilir. Şunu bilmeniz gerekiyor. Kızlardaki ergenlik arkadaşlar, ergenlik değişimleri erkeklere göre daha belirgin olarak görülmekte. Yani erkeklerde ergenlik daha gizli seyreden bir noktada karşımıza çıkar. Bu noktaya dikkat edelim. Erkeklerde ergenlik kızlara göre daha gizlidir, kızlarda daha belirgin olarak karşımıza çıkacaktır yorumunu yapıyoruz. Bu farklılıklara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kızlar ergenliğe erken giriyor. Erken e, ergenliğe giren kızlar olumsuz, erkekler ise olumlu etkileniyor. Geç giren kızlar olumlu, geç giren erkekler olumsuz etkileniyor. Bunun yanında kızlarda ergenlik erkeklere göre daha belirgin görüldüğünü söylemiş oluyoruz. Belirginden kastettiğimiz daha fazla ön plandadır anlamında söylüyoruz bunu. Gelelim tahmin on sekize, erinlik dönemi. Erinlik döneminin ne olduğunu önce tanımlayalım isterseniz. Son çocukluk döneminden ergenlik dönemine geçiş olan on ile on dört yaş arasında biz erinlik diyoruz. Ortalama yaşlar bunlar tabii ki. Yani şöyle diyebiliriz aslında, ergenliğin başlangıcı ya da ergenliğe geçiş evresi olarak tanımladığımız neresidir? Erinlik dönemidir. Erinlik dönemi içerisinde birincil ve ikincil cinsiyet özellikleri karşımıza çıkar. Bu arada bu noktayla ilgili çok değişik görüşler var. Yani bazı yayınlarda erinlik, erinlik ya da bazı kuramcılara göre e, erinlik döneminde birincil ya da ikinci oluşur şeklinde yorumlar yapılıyor ama genelde bizim burada ortak kanaat getireceğimiz birinci ve ikincilerin her ikisi de erinlik döneminde görülmeye başlanacaktır. Birinci cinsiyet özellikleri nelerdir derseniz direkt üreme organlarıyla alakalı olan değişimlerdir. Nedir? Spermle yumurta, yumurta hücresinin üretimi. Direkt üreme ile ilgili olan bu değişimlere ne diyoruz biz? Birinci cinsiyet özellikleri diyoruz. Yani fiziksellikle ilgili olmayan direkt üreme ile alakalı kısımlar. İkinci cinsiyet özellikleri ise e, üremenin dışında daha çok fiziksel olarak karşımıza çıkan değişimlerdir. Nedir bunlar? E, tüylenme, sesin değişimi, göğüslerin belirginleşmesi vesaire şeklinde bunları çoğaltabiliriz. Birinci ve ikinci cinsiyet özelliklerini kesinlikle arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Bu sene sorularda sorulma ihtimali yüksektir. Ve burada diğer bir dip nokta.
Evet, çok fazla herkes tarafından kabul görmese de genel yargı olarak ikinci cinsiyet özellikleri genellikle birinci cinsiyet özelliklerinden önce görülür diyoruz. Ama biz bunu genel bir yargı olarak söylüyoruz. Herkes kabul etmese de genel olarak böyle bir ifade söz konusudur diyebiliriz. İkinciler birincilerden önce görülmektedir yorumunu yapıyoruz. Evet, diğer bir farklılığımıza gelecek olursak yaşa bağlı boy ve kilo farklılığı. Bu daha çok grafik olarak karşınıza çıkıyor. İlerleyen zamanlarda soru çözümü yapacağım ve orada zaten grafikte göstereceğiz bunları. Ee, bu sıralama çok önemli arkadaşlar. Önce şunu bir hatırlatalım isterseniz. Bedensel gelişim ya da fiziksel gelişim kapsamında e, bedensel gelişimin en hızlı olduğu dönem doğum öncesidir. Daha sonra bebeklik dönemidir. Daha sonra ergenliktir. Daha sonra ilk çocukluktur ve en yavaş olduğu yer son çocukluktur. Yani bu sıralamayı bilmemiz gerekiyor. En hızlı doğum öncesi, daha sonra bebeklik, daha sonra ergenlik, ilk çocukluk ve son çocukluk. Bu kapsamda kızlarla erkeklerin boy ve kilolarının de, dönemlerde değişiklik gösterdiğini görüyoruz. altı yaş civarlarında, yani beş yedi sekiz yaşına kadar erkeklerin kiloları ve boyları kızlara göre daha uzun ve daha ağırdır. Bakın yedi sekiz yaşına kadar bu böyledir. Fakat kızlar ergenliğe erken girdiği için dokuz on yaşlarında kızların boy ve kiloları erkeklerin önüne geçiyor. Bu süreç iki yıl kadar devam ediyor. E, bu süre içerisinde, bu süre geçtikten sonra erkekler ergenliğe girmeye başlıyor. Bu zamandan sonra ise erkekler daha uzun ve daha ağır, ağır olmaya başlıyorlar. Bu sıralama çok önemli. Dediğimiz gibi sekiz dokuz yaşlarına kadar erkekler daha uzun ve daha ağırdı. Fakat kızlar erkenliğe, ergenliğe erken girdikleri için dokuz on yaşlarında, yani ortalama iki yıl kadar daha uzun ve daha ağır oldular ve daha sonra erkekler ergenliğe girince daha uzun ve daha ağır olduklarını söyleyebiliriz. Ve bundan sonraki yaşam formunda bu bu şekilde devam etti. Yalnız buradaki yaş dilimlerini esnek bıraktığımı fark etmişsinizdir. Yaşlarla ilgili takılmayalım. Çünkü burada tam bir standart yaş dilimi vurgulanamıyor. E, yaklaşık değerlerle söylenebiliyor ve e, bu anlamda da tam olarak şu yaştır demek de doğru değil. Aşağı yukarı kızlar bu arada iki yıllık bir öndelik durumu söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer nokta ise bedensel gelişim açısından kızlar ortalamada on yedi on sekiz yaşında e, büyümesi tamamlanacaktır. Erkeklerin de ortalama yirmi yaşına kadar devam edecektir. Burada yine bir iki yıllık bir farklılık olduğunu görmektesiniz. Yine tam olarak kesin bir yargı olmamakla birlikte ortalama değer olarak bu yaşları söyleyebiliriz. Evet. yirminci tahminimizde diğer partımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Piaget ile ilgili tahminlerimizi sürdüreceğiz diğer partımızda.